Mehmet Tezkan, halktv.com.tr. Başak Hanım DEM'i kurtardı. Yaklaşık 20 gün oluyor. Başak Demirtaş eşini ziyaretinden sonra istenirse veya teklif gelirse İstanbul'a aday olacağını açıklamıştı. DEM yönetiminde kafalar karıştı. Seküler Kürt seçmen cephesinde çarşı fena halde karıştı. Çünkü Başak Hanım'a verilecek her oy AKP adayına gidecek oy demekti. Siyaset kulisleri dalgalandı. Kimi Başak Hanım AKP-MHP ortaklığının gizli adayı dedi, kimi Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi için, yani 7 yıl sonra hücresinden çıkması için iktidarın dayatması iddiasında bulundu. Haksız ithamlardı ama aday olsaydı sonuç bu olacaktı. Şimdi diyeceksiniz ki Başak Hanım'ın belediye başkan adayı olmaya hakkı yok mu? Bu nasıl siyaset? Bu nasıl baskı? Haklısınız ama neden İstanbul? Bu soruyu dünkü yazımda sordum. CHP'li seçmenin umudu radikal siyasal İslamcı Parti'de. AKP-MHP ortaklığının umudu da PKK uzantısı dedikleri DEM Partisi'nde dedim. Ağır bir yorumdu ama gerçekti. Dünkü yazımda geniş bir analiz yaptım. Merak edenler için yazı halktv.com.tr arşivinde. Şunu da belirteyim. Başak Hanım'ın aday olacağına ilk günden inanmadım. Cezaevi çıkışından sonra yaptığı açıklamayı Halk TV ekranlarında sıcağı sıcağına değerlendirirken cezaevinden birilerine mesaj veriliyor dedim. Belki DEM Partisi'ne, belki CHP'ye, belki tüm muhalefete, hatta belki de iktidar cephesine. Başak Hanım dün adaylıktan çekildi, doğruyu yaptı. Hem kendini hem de Selahattin Bey'i hem de DEM'i kurtardı. Neden mi? Murat Kurum bu sayede kazanırsa İmamoğlu'na, CHP'ye, muhalefete kaybettiren, AKP-MHP ortaklığına iktidara kazandıran damgasını yiyeceklerdi. Sadece kendisi değil, DEM Parti de yiyecekti. İnanıyorum Başak Hanım'ın adaylıktan vazgeçtiğini açıklamasından sonra derin bir nefes almışlardır. Selahattin Demirtaş'ın dünkü açıklamalarından anlıyoruz ki aslında Başak Hanım'ın aday olma niyeti yokmuş. Selahattin Bey yazılı açıklamayla Başak Hanım'ın adaylık açıklaması partimize güç vermek içindi. Halkımız bize güvensin, ne yaptığımızı biliyoruz. Halkın kafasını karıştırmaya kimse prim vermesin dedi. Benim ilk günkü yorumum cuk oturdu. Kimi kalemler, DEM heyeti Edirne'ye gitti, Selahattin Demirtaş'la görüştü, pazarlık yaptı, Başak Hanım bu sebeple adaylıktan vazgeçti diye yazacaktır. Olabilir. Benim baştan beri iddiam neydi? Başak Hanım'ın adaylığı birilerine mesajdır diyordum. DEM yönetimi mesajı almış demek ki. Seküler Kürt seçmen de bu kararla rahatladı. Başak Hanım'a oy verseler bir dertti, vermeseler başka bir dert. Sıkışmışlardı, rahatladılar. Başak Hanım hem DEM'i hem seküler Kürt seçmeni kurtardı.